Allah aşkına ya. Ya daha sokaklarda yüzlerce cana daha yetişmeye çalışıyorum. Hepsini boğazına kadar asgari paraziti var. Hepsi herpes virüsü. Geçen size sadece oradaki bir canın kusmasını, parazitlerini paylaştım. Bir bu kadarcık bir el kadar yavrudan çıkan bir leğen parazit hiç mi yüreğiniz sızlamıyor ya? Allah aşkına yılan haline gelmişler. Canların parazitleri. Ben bir yandan parazit hapı da almam lazım ama şu ilacım için de ayrı yalvarıyorum arkadaşlar. Günlerdir bir tane şırıngam kalmıştı. Bir tane şırıngayla 100 cana 200 cana aynı şırıngayla ilaç yapmaya, iğne yapmaya çalıştım Allah aşkına. Ne zerre olsun destek olun ya. Bir yandan dediğim gibi 600 TL'de 2 günlük kürül aşımızın ağzında tümör olan yavrumuzun